Annesini çağırıyor yarım saattir. Nerede acaba? Etrafta da yok. Küçüğüm yeni doğmuş. Buraya kedili mahalle de diyorlar. Her gün böyle yeni kediler doğuyor. Ve böyle görmek yine de üzüyor. Her gün yenileri doğup böyle bağırsa da tepki vermiyor tabii, çok küçük. Ben de bayağıdır annesini bekliyorum bu yavruyla birlikte. Acaba şuradaki sarı kedi olabilir mi? Bu mahalledeki tüm kedilerin nedense bir karakteri var. <laughs> Hepsinin bir huyu var. Biri sadece sevgi istiyor, biri sadece et istiyor. Biri sadece konuşuyor, hani miyavlıyor. <laughs> Çok komiktir yani. Eğer siz de kedileri böyle beslerseniz, severseniz alışırlar, sayıları çoğalır. Farklı karakterlerde kediler sokakta çok rahat birikir. İki tane sevseniz hemen doluşurlar. Çok faydalıdır küçük dostlar. İşte insandan zarar gelir, hayvandan zarar gelmez diyorlar ya. Böyle dostlar edinin daha iyi. Küçük. Bakalım annesi neredeymiş. <laughs> Bura İstanbul. İstanbul ama <laughs> tavuk da var, her şey de var. Eyüp Sultan olmasına rağmen merkezi yer. Yine de burası hayvan dostu bir mahalle. Şanslıyım.